1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ay nereye saklansak?
Hı?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Yok, burada görünürüm. Aa.
Burada ben varım Pepee.
16, 17, 18, 19, 20, 21,
He, tamam. Hı? Aa, burada da sen varsın.
İstersen kalabilirsin.
Yok yok, ben başka yer bulayım.
Aa bebe.
Abiş ya, ben nereye saklansam birisi oluyor orada.
Kal burada bebe.
Kalmayacağım. Ben kendime tek başıma saklanacağım bir yer bulacağım.
40.
İyi sen bilirsin ama çabuk ol. <laughs>
Önüm, arkam, sağım, solum söbe. Saklanmayan ebe. Bakalım nereye saklandınız? Dudu, gördüm seni. Sobe. Az kalsın ben sobeleyecektim. Benden hızlı koşamazsın. <laughs> Şimdi öbürlerini bulayım bakalım. <laughs> Neredesiniz? Şimdi bulacağım sizi. Bakalım bakalım neredesiniz? Aha, buradan bir ses geliyor.
Ay.
Sanırım şurada biri var. <laughs> Koş bebe koş. <laughs> Sobe sobe.
Aa, yetişemedim.
Bebeği de sobeledim. Şimdi sırada Pepee var. Bakalım Pepee nereye saklanmış? Ay.
Pepee nerede sen biliyor musun Dudu?
Çitlerin arkasında biliyorum.
Ay bakalım Zeze bulabilecek mi Pepee'yi?
Pepee nereye saklanmış?
<laughs>
Pepee nereye saklanmış?
<laughs> Yanlış yere gidiyor.
Evet.
<laughs> Hadi çık sobele sobele.
Pepee!
Ha, koş Pepee koş.
Hadi Pepee! Hadi! Yakalayacağım seni! Yakalayacağım! Sobe, sobe! Ha, harikasın Pepee! Ay be, az kalsın yetişiyordum.
<laughs> Ay <laughs> çok eğlendim. <laughs>
Aferin sana Pepee.
Saklambaç benim en sevdiğim oyun.
Benim de.
Benim de.
Benim de.
O zaman bir saklambaç şarkısı söyleyelim hadi. Hadi.
Hadi.
Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç oynamak çok eğlenceli. Önce saklanacak bir yer seçmeli. Ebe bulunca saklandığın yeri. Kim sobeleyecek, sen mi ebe mi? Ebe bulunca saklandığın yeri. Kim sobeleyecek, sen mi ebe mi? Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Ebe orada yumunca gözlerini, bulmalısın hemen en kuytu yeri. Saklandığında hiç ses etmemeli. Ebe uzaktayken sobelemeli. Saklandığında hiç ses etmemeli. Ebe uzaktayken sobelemeli. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç.
Ne oldu Zeze?
Bebe nerede?
Aa, doğru ya. Bebe de bizimle saklambaç oynuyordu değil mi?
Evet, onu bulmayı unuttuk. Aa, bunca zaman niye çıkmadı ki?
Hala saklanıyor demek ki.
Bebe! Bebe! Neredeysen çık kardeşim. Biz seni unuttuk. Oyun bitti. Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe!
Bizi duymuyor galiba.
Bebe!
Aa, nerede ki bebe?
Ay, şimdi hatırladım. Benim yanıma gelmişti saklanırken. Sonra ben kendime yalnız saklanacağım bir yer bulacağım dedi. Bu tarafa doğru gitti.
Ay, ormana doğru mu gitti yani? Çok uzağa gitmemiştir umarım.
Hadi arayalım onu.
Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe! Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe! Yok, yok, yok. Nereye gitti benim küçük kardeşim ya? Ha? Aa,
Bu ne?
Hı? Yağmur başlıyor.
Bebe, bak oyun yapıyorsan çık kardeşim. Yağmur başladı, ıslanacaksın. Gelin gelin, burası kuru.
Burası ıslak. Burası kuru.
Ay, nasıl da çok yağıyor. Evet, hiç bu kadar çok yağdığını görmemiştim.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Aa, yağmura daldık, bebeği unuttuk.
Aa, doğru ya. Güzel kardeşim şimdi bir yerlerde ıslanıyor olabilir. Bebeği nasıl bulacağız şimdi? Aa bak dedem Pepee. Dede, dede.
Oo, Pepee, ne yapıyorsunuz orada evladım bu yağmurda?
Bebeği arıyorduk ama yağmur başladı dede.
Bebeği mi arıyorsunuz? Nerede ki bebe?
Saklambaç oynarken birden yok oldu.
Hay Allah!
Yağmur yağması arayacağız ama çok yağıyor.
Durun durun, size bir şemsiye vereyim ben.
Ha?
Yakalayın birer tane.
Yakaladım. Aa, ha?
Aa! <laughs> Ben de yakaladım.
Ha?
<laughs> Hay Allah! Hadi Bibi, tut, tut oğlum.
Ay ben yakalayamadım. Kaçıyor bu şemsiye ya. Oh. Bu ne biçim şemsiye böyle?
Benimki de uçuyor. Yakalayamıyorum. Ah, gel bakayım buraya. Ha?
Hı, hadi Bibi, hadi Dudu, yakalayabilirsiniz.
<laughs> Ay. Ha?
Dudu yakala. <laughs>
Ha? Ha? <laughs> İkisi de sırılsıklam oldu. Ha?
Öf ya, ne yaramaz şemsiyesin öyle. Şimdi gösteririm ben sana. Vay be.
Tuttum işte.
Ah, tutamadım. Ya.
Pepee ve Zeze kuru.
Ha?
Ha? Dudu ve Bibi ıslak.
Yaşasın. Ha, bebeği bulduk. Bulduk.
Yaşasın.
Ha? Ha? Bebe, bebe kardeşim neredesin? Aa, burada da yok. Bebe, saklanıyor musun kardeşim? Neredesin? Aha, sanırım buradasın. C. Aa, burada yok. C. Burada da yok. Bebe, hadi kardeşim sıkıldım seni aramaktan. Neredesin? Öf, anladım, salondasın. İyi buldum seni. Ha? Bebe kalk. Sehpanın oradasın. Gördüm işte seni. Hı? Aa, bebe uyuyakalmış. Nene.
Ne oldu Pepeciğim?
Şşt, Pepee burada oyun oynarken uyuyakalmış.
Ay yavrum benim güzel kuzum. Ben onu şimdi yatağına çıkarırım. Dur çocuğum dur.
Hem bebe uyuyakaldığına göre ben kiminle oynayabilirim? Şila'yla oynayabilirim.
Şila. Şila.
Şila yok Pepee.
Oo, nerede ki?
Babamla dışarı gittiler. Biz annemle evdeyiz.
Oo, tamam Eke.
Tamam tamam.
Bibi'ye gidebilirim. Bibi, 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 Bibi. Bibi de yok. Aha, Zeze.
Zeze. Efendim Pepee.
Canım oyun oynamak istiyor da benimle oynar mısın diyecektim.
Aa, çok isterdim ama annemle tiyatroya gideceğiz Pepee. İstersen annenden izin alsan da gel.
Annem evde yok ki, gelemem.
Başka zaman oynarız o zaman arkadaşım.
Tamam Zeze.
Tamam Pepee, görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu.
Efendim Pepee.
Benimle oyun oynayacak kimseyi bulamadım. Ben şimdi kiminle oyun oynayacağım?
Pepee ile oyna canım.
Ha? Pepee ile mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Komik şu. Pepee zaten benim.
Evet sensin.
Ben benimle, yani kendimle mi oyun oynayacağım?
<laughs> Evet. Bazen görüyorum sen kendi kendine de harika oyunlar oynuyorsun Pepee.
Ha, doğru ya, bu hiç aklıma gelmemişti. O zaman eve gidiyorum. Ne oynasam, ne oynasam, nasıl bir oyun bulsam. Hem. Ben bir kurbağayım. <laughs>
Harikasın Pepee.
Kurbağa, kurbağa. Bırak, bırak, bırak. <laughs> Bırak, bırak, bırak. Ay. <laughs> Bırak.
Çok güzel.
Bırak.
Harikasın Pepee.
Bırak, bırak. Ha, ben küçük bir kurbağayım. Minnacığım, bırak. Baba, baba, burada kala kaldım. Gel beni kurtar buradan, bırak. Oo, küçük kurbağayı kurtarmalıyım, bırak. Bekle kurbağacık, seni hemen kurtaracağım oradan, bırak. <laughs> Bırak, bırak, bırak. Bırak. Bırak, bırak, bırak. Bırak. İlk günü açtım. <laughs> Bırak. Allah. Ay, ay, bırak. Ay bırak. Geliyorum yavru kurbağa, bekle beni. Bırak. Allah. Bırak. <laughs> İşte geldim. Hop.
Yaşasın.
<laughs> Baba kurbağa yavru kurbağayı kurtardı, kurtardı. <laughs> Şuşu, hadi kurbağa vırlak şarkısı söyleyelim mi?
Hı hı. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak bırak bağırarak, sen de söyle zıplayarak. Bak orada kurbağa bırak, bekliyor bak hoplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Kurbağanın adı bırak, hadi sıkılmayı bırak. Oyna sen de Bırak bırak. Söyle bize bırak bırak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak.
<laughs> Ay ben çok eğlendim. <laughs> Gerçekten kendi başına oynamak da çok eğlenceliymiş şu.
Ne güzel.
Şimdi ne oynasam kendimle? Ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam? Aha, kuklalarım. <laughs> Ay ne güzel bir gün böyle. Ama beni sürekli hapşırık tutuyor. Hasta mı olacağım acaba? Etrafta da kimsecikler yok. Hapşı. Biri hapşı mı dedi? <laughs> Ay beni çok korkuttun tavşancık. Ama benim adım tavşancık değil. Benim adım Hapşı. <laughs> Hapşı. Nasıl ya hapşı?
Çok güzel.
Efendim? Ben sana deme. Me. Hapşı. Efendim dedim ya. Yahu anlamadın mı? Ben galiba biraz hasta oluyor. Ru, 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 hapşı. İlahi koyuncuk. İsmimi söyleyip duruyorsun. Ama efendim diyorum, yanıt vermiyorsun.
Çok güzel.
<laughs> Ay bir türlü söyleyemedim ki işte. Ben adını söyleyemiyor. Ya. Hapşı. Efendim? Oo, kızıyorum ama. <laughs> Kızma, kızma vallahi bak. İsmini söyle, le, le, hapşı. Bak yine hapşı dedi. Hapşı.
Ne güzel.
Ay dur hızlı söyleyeceğim şimdi hapşı. Evet dinliyorum seni. Ben hasta olduğum için hapşırıyorum. Senin adını söylemiyorum aslında. Hapşı. Daha önce söylesene. Ben de bana sesleniyorsun sanıyorum. <laughs>
Harikasın Pepeciğim. Ne güzel konuşmalar kurdun. Ne güzel canlandırdın kuklaları.
Ben kendimle oynamayı da arkadaşlarımla oynamak kadar çok sevdim.
Buna çok sevindim bir tane.
Aa, yavru kurbağa yine orada kalmış. Hemen onu kurtaracağım. Vırak, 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 vırak. Vırak, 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 vırak. Geliyorum yavru kurbağa. Vırak.
Çok komiksin Pepee.
<laughs> Hadi bebe sen de gel. Vırakçılık oynayalım beraber.
Aa tamam. <laughs> Kardeş kurbağa geliyor.
Vırak. Hadi beni yakala kardeş kurbağa.
Geliyorum şimdi seni yakalayacağım.
Vırak. Vırak. Vırak.
Geliyorum.
Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak.
Bırak bağırarak. Sen de söyle zıplayarak. Bak orada kurbağa bırak. Bekliyor bak hoplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Kurbağanın adı bırak. Hadi sıkılmayı bırak. Oyna sen de bırak bırak. Söyle bize bırak bırak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak.
<laughs> Çok eğlendim ben. Sen de eğlendin mi bebe? Oo, bebe eğlenmedin mi kardeşim? Rockçılık oynamak çok eğlenceli değil miydi? Nasıl yani?
<laughs> Çok eğlendim abiş. Vallahi bayıldım.
Allah seni bebe.
Yaşasın. Wow. <laughs>